Arkadaşlar, şimdi şey, bunları öğreteceğim size, bir de yazacağım kendim. Bu A, bunlar hepsi A harfi zaten. Bu şey harfi.
Baş A.
Baş A. Bu da ulanma A.
يالغۇز A.
Yani yalğuz A, bu da ulanma A. Bu da şey,
ئۇلانما ھەمزىلىك A.
Hemzelik A.
ئەمدى يېزىشنى ئۆگىتىڭ.
Bakın şimdi bu şöyle L gibi yapıyoruz ama şunu J gibi şöyle yapıyoruz. Ters Y. Ama büyük ters Y annesini yapıyoruz. Sonra üstüne şöyle küçük S yapıyoruz şöyle. Oraya sıraya kadar. Sonra böyle, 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 böyle. Neyse, çok fazla video uzatmayayım. Bu da böyle normal şöyle düz çizgi.
يالغۇز A.
Yani yalğuz A ama o Uygurca olduğu için düz çizgi gibi geliyor ama o Türkçesi, bu Uygurcası. Şöyle, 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 şöyle. Bu da Ulanma A.
ئۇلانما A.
Bakın, bu normal L zaten. Değil mi?
Evet.
Böyle, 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 böyle. Neyse. Bu da hemzelik A. Bakın. Bu da şunun gibi şöyle ama sonra da şöyle yapıyoruz. Sonra üstüne yine S koyuyoruz. Ama bak bunun gibi. Böyle ya, böyle yapıyoruz. Burasına S koyuyoruz. Göstereyim. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıp burasına S koyuyoruz.
Bak şimdi bunu Deniz Hanım, bunu böyle uzun tutun. Böyle, böyle uzun, böyle yazılacak. Çünkü bu başka harfi ulanacak, bağlanacak, tamam mı? Bir daha yazın bakayım. ئۇلانما ھەمزىلىك A'nı.
Böyle, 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 böyle.
Aferin size. ماقۇل ئۇنداق بولسا.
Neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Bay bay.